Seans ortasından merhaba, saatlerimiz on üçü gösteriyor. Gün ortasında rakamlara şöyle bir bakalım. Piyasalarda hareketler nasıl gerçekleşiyor dediğimiz zaman borsa tarafında alıcılı seyir devam ediyor. yedi bin sekiz yüz doksan üç puanda işlemler ve yüzde ikiye yaklaşan bir prim var. Dolar T L'de yirmi sekiz virgül sıfır dokuz, Euro T L'de ise yirmi dokuz virgül doksan bir seviyeleri gözlemlenirken Euro dolar paritesi şu an itibariyle bir sıfır altıda ama yön aşağı. Tabii burada dolar endeksindeki gelişmeler yakından takip ediliyor. Perşembe günü öncelikle bizim Merkez Bankamızda olacak gözlerimiz ve, ve tabii Bloomberg H T'nin yapmış olduğu ankete göre beş yüz baz puanlık bir faiz artışı beklentisi var. Politika faizinin yüzde otuz beşe yükseltilmesi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz kararı Perşembe günü gelecek bizim kararımızdan sonra ve orada da herhangi bir faiz artışı beklentisi yok. Her ne kadar bazı büyük fonlar şu an itibariyle bir faiz artışı beklentisini dile getiriyor olsa da. Evet, şimdi piyasalardaki detayları biz yatırım finansman strateji ve yatırım danışmanlığı yönetmeni Vahap Taştan'la konuşacağız. Vahap, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yani.
Yurt dışıyla başlayalım dilersen. Orada bilanço sezonunu takip ediyoruz.
Hı hı.
E, tabii bir yandan Fed'in ne yapacağı büyük bir e, önem e, önem içerisinde ve ama oradan böyle genel beklenti bu ayın e, pas geçileceği yönünde.
Hı hı.
Hatta böyle Aralık'ta bir faiz artışı gelir mi diye hani terminale baktığımız zaman orada da yine çok düşük bir ihtimal olduğunu görüyoruz. Yani Fed artık e, faizlerde tepe noktasına ulaştı beklentisi korunuyor. Ne dersin, hani oradan gelen bilançolar ne gösteriyor? Gelen veriler bize neyi işaret ediyor şu anda?
Şimdi e, S and P'de yani Cuma günü itibariyle baktım. İşte beş yüz şirketin yaklaşık yüzde yirmisi finansallarını açıkladı. E, bunların yaklaşık e, yüzde yetmiş üçü, yüzde yetmişten biraz fazlası beklentilerin üzerinde e, kar açıkladı. Ama bu oran tabii yavaş yavaş düşüyor. Yani geçen çeyrek böyle beklentilerin üzerinde kar açıklayan şirketlerin oranı böyle yüzde yetmiş yedi e, oranındaydı. Bunu takip ediyoruz bu arada. Yani şirketlerin ne kadar çoğu e, beklentilerin üzerinde kar açıklarsa o kadar iyi tabii. E, ana endeksler için ya da şirketlerin fiyatları için. Bu da tabii dolaylı olarak endeksleri etkiliyor. Ama şu aşamaya geldiğimizde zaten üçüncü çeyrek beklentileri ikinci çeyrekten hatırla böyle çok kuvvetli değildi. Hatta biz senenin başında şey konuşuyorduk. Yani üçüncü çeyrekte şirket karları yavaş yavaş gerilemeye başlayacak. Fed'i de bu yavaşlatabilir gibi bir algı içerisindeydik. Şu ana gelen, şu ana kadar gelen finansallar fena değil. İşte bugün Microsoft gelecek. Tesla biraz böyle hani çok memnun etmedi gibi çünkü teslimatları düştü.
Evet.
Fiyat politikası orada çok farklı ama genel resimde olumlu. Yani borsalar biraz toparlanmaya başlıyor ama kar hareketlerinden öte diplerden bir toparlanma isteği var. Jeopolitik riskler biraz geriledi. Faizler biraz, hani tahvil piyasasındaki o gerilim azaldı.
E, endeksler biraz tepki almaya çalışıyor.
Evet.
Bu da şimdilik olumlu.
Bir son dakika gelişmesi var bu arada, onu paylaşalım izleyicilerimizle. Arçelik'in Whirlpool Anlaşması Avrupa Birliği'nin koşulsuz onayını aldı diye Bloomberg News geçmiş bu haberi.
Hı hı.
Ee, şimdi yani biraz daha dipten toparlanma isteği var diyorsun A B D tarafına baktığımız zaman.
Hı hı hı.
Ama Avrupa için sanki yine yani aynı şey geçerli mi değil mi? Hani orada biraz ayrışma olduğunu görüyoruz değil mi? Atlantik'in iki e, ucunda. E, oradaki beklentiler nasıl acaba? Ki Perşembe günü de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
Tabii yani ekonomik veriler çok iyi değil.
Evet.
Ee, Amerika'da istihdam piyasası bakıyoruz çok kuvvetli. E, büyüme dinamikleri iyi, e, hane halkı harcamaları yine iyi diyebileceğimiz bir seviyede. En azından Avrupa ile karşılaştırdığımızda çok çok daha iyi ama Avrupa'da e, bu, hani güven endeksleri hem şirketler bazında hem e, hane halkı bazında çok kuvvetli seyretmiyor. Hatta oldukça zayıf seyrediyor. Yani bugün aynen şimdi onu da söyleyeceğim.
Hatta bugün P M I verilerini aldık. Hepsi yani bileşik P M I, hizmet, imalat hepsi hem beklentilerin altında hem de önceki seviyeye göre de gerilemiş değil mi?
Hı hı. Hı hı. Önceki ayın da altında ve şey yani hani oldukça dip seviyelerde, pandemiden sonraki en dip seviyelerde, hatta yani böyle iki bin sekiz kriziyle de yarıştırabileceğimiz bir dip noktalar.
Hı hı.
E, hal böyleyken de Avrupa Merkez Bankası'ndan şu aşamada faiz artırım beklemek zaten çok mantıklı değil. Ki zaten işte Perşembe e, Avrupa Merkez Bankası faiz kararı var. E işte yani piyasa beklentileri de e, bu noktada. Veri akışı çok iyi değilken enflasyon ne kadar yüksek olursa olsun Avrupa Merkez Bankası'nın bir Yunanistan kriz deneyimi var.
Hı hı.
Ee, sadece Yunanistan değil, o dönem İtalya, e, İspanya gibi ülkeler de hani kamu borcundan dolayı çok ciddi sıkıntıya düştü. Şu anda öyle Almanya, Yunanistan tahvil faizleri arasındaki makas hani korkutucu düzeyde değil. Ama Avrupa Merkez Bankası olur da yani bir faiz artırır ve önümüzdeki döneme ilişkin şahin bir mesaj vermeye kalkarsa o zaman o tahvil spreadi açılır. O zaman finansal piyasalarda fiyatlaması çok daha farklı olur.
Peki diyelim ki yani faiz arttırımına gitmedi.
DAX bir süre geriden kalacak, öyle görünüyor. Hı hı.
Yani senaryo, başka bir senaryo olarak ama yine de çok şahin mesajlar verdi.
Hı hı. Hı hı.
O zaman yine o bahsettiğin spread açıl, yani makas açılması gerçekleşir mi?
Hı hı. Çok fazla değil çünkü Fed'de de bunu gördük. Yani bütün Fed başkanları, özellikle şahin tarafta olanlar bir faiz artırım devamı için çok net sinyaller verdi ama piyasa buna çok aldanmadı. E tam tersi piyasa kendi beklentisini hep böyle evet Kasım'da sabit, Aralık'ta sabit, artık faiz artırımı yok noktasına getirdi. E hal böyleyken de yani Avrupa Merkez Bankası bir şahin sinyal verse dahi çok net, yani Lagarde'dan hiç öyle bir e, söylem duymadım ama oldu diyelim yani çok alternatif bir senaryoda.
Evet.
<clears throat> Mümkün ama hani böyle çok ciddi bir ayrışma beklentisi içerisinde de değilim tabii.
Evet. Şimdi e, tahvil piyasasındaki gelişmelere baktığımız zaman yani örneğin tarihi diyebileceğimiz böyle bir satışla karşılaştık. bin dokuz yüz seksenlerin başından bu yana e, hani adını tarihiye yazdırır bir e, satış dalgasından bahsettik. Dolayısıyla şimdi o konuya ilişkin böyle e, hem seviyeleri takip ediyoruz, açıklamaları takip ediyoruz. Bill Ackman ve Bill Gross tahvillere yönelik e, kötümser pozisyonlarını değiştirmiş ve işte bugün baktığımız zaman E, A B D on yıllık tahvil faizinin yüzde dört nokta seksen dörtte olduğunu görüyoruz ki dün iki bin yediden bu yana ilk kez yüzde beş seviyesi, aslında geçen hafta da aşmıştı ama bir değdi, çekildi. Dün biraz daha böyle üzerinde kaldı gibi.
Hı hı hı.
Ama bugün sert bir geri çekilme var. Ne dersin? Hani buradaki gelişmeler A B D özelinde tahvil piyasası dediğimiz zaman hani acaba orada en yüksek seviyeleri gördük ve buradan biraz daha artık girişleri mi göreceğiz?
Tabii temel tarafa baktığında yani tahvil piyasasındaki satışlar çok sert. Yani hani buraya böyle bir teknik yorum da belki eklersiniz. Yani bir aşırı satımdan dönüş var diye eklersiniz ama çok o tarafında değilim açıkçası. Ee, belki şunu ekleyebiliriz. Yani Asya ekonomilerin özellikle Çin'de geçtiğimiz günlerde haber oldu. Ee, yani Çin'den çok ciddi bir çıkış var. E, bu çıkan para dolara dönecek, belki tahvile dönecek ama tahvillerin aşırı e, değer kaybettiği bir ortamda ve önümüzdeki dönemde de e, faizlerin gerileceği beklentisi hakimken bence yavaş yavaş buradan tahvil piyasasına giriş çok da şaşırtıcı değil. Ben bu hareketin de aslında kademeli olarak devam edeceğini düşünüyorum. Çok e, agresif bir e, faiz düşüşü beklemiyorum. Onu hemen belirtmek isterim. Çünkü faizlerin yükselişi sadece enflasyon kaynaklı değil, sadece F E D kaynaklı değil. E, Amerika ekonomisi büyüdükçe de aslında o faizleri yukarıda tutuyor.
Evet.
E, hal böyleyken de bir gerileme bekleyeceğim. E, beklentim var. Ama çok ciddi bir faiz gerilemesi ya da işte tahvil fiyatlarında çok sert bir yukarıya hareket şu aşamada beklemiyorum. Bunu muhtemelen önümüzdeki yıllık çeyreğinde göreceğiz gibi.
Evet. Bir sonraki gelişmesi daha var.
Hı hı.
General Electric iki bin yirmi üç hisse başı kar beklentilerini iki dolar altmış sente yükseltti. Bu arada önceki iki dolar yirmi sentmiş. Beklenti de iki virgül otuz altı sent olarak, yani iki virgül otuz altı dolar olarak karşımıza çıkıyordu.
Hı hı.
Şimdi yani sektörlere şöyle bir baktığımız zaman, şimdi hani hazır bu gelişmede gelmişken orada teknoloji hisselerinin hala A B D tarafında biraz daha önde olduğunu görmek mümkün oluyor. Yani iki bin yirmi üç yılı pandemide gördüğümüz şekilde benzer hareketleri beraberinde getirdi. E, ne dersin? Hani oradaki sektörel olarak ayrıştırdığımız zaman nasıl karşımıza çıkıyor? Örneğin yine kruvaziyer turizm e, yine öne çıkanlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Ama burada biraz böyle hani iki bin yirmi dördün trendlerinden bahsetmemiz gerekirse hangi sektörler, hangi böyle e, alanlar daha çok konuşulacak gibi?
Yani G O'yu biraz e, aşağıda tutabiliriz çünkü faiz hareketi orada çok duyarlı.
Hı hı.
Belki perakende sektörünü biraz aşağıda tutabiliriz ama senin söylediğin gibi teknoloji sektörü e, gelen finansallarla biraz şaşırtıyor. Belki bugün e, Microsoft'u alacağız.
Evet.
İşte Alphabet belki e, finansallarını açıkladıktan sonra e, net bir şey söyleyebiliriz. Ama e, önümüzdeki çeyreklerde ben yavaş yavaş şirket e, karlarının gerileceği, yani hisse başı kar orada takip ediliyor.
Hı hı.
Biz burada net kar takip ediyoruz ama orada hisse başı karların biraz gerileme ihtimali e, yüksek. Dediğim gibi konut sektöründe biraz muhtemelen yavaşlama olacak ama e, teknoloji e, burada belki öne çıkabilir. E, turizm burada belki öne çıkabilir. E, enerji sektörü Amerika'da öne çıkabilecek sektörlerde ama E, perakendeyi biraz burada dışarıda hariç tutmak daha iyi olacak.
Şimdi J P Morgan'ın iki bin yirmi dörde ilişkin bir öngörüsü var.
Hı hı.
Diyor ki işte önümüz, yani bu sıkı para politikaları kendisini esas olarak iki bin yirmi dörtte en etkili şekilde göstermeye başlayacak diyor.
Kesinlikle öyle.
Genel ekonomi üzerinde belki bu etkileri görebiliriz ama hani bunun acaba hisse tarafına yansımaları nasıl olacak?
Hı hı.
Biraz önce senin söylediğine paralel bir sonuç mu çıkıyor acaba?
Hı hı. Şu var, e, az önce grafiğini açmaya çalıştım ama tabii vakit yetmedi.
Hı hı.
E, şu anda e, yani iki şey söyleyeceğim. Biri G O için, belki bunu ulaştırma için de söyleyebilirim. Şu anda e, şirketlerin faaliyet gelirlerinin e, toplam piyasa değerlerine oranlarına baktığımızda e, yani yüzde dört, yüzde beşlere çok yakın. Bu da şu aslında, hani karşılaştırma açısından söylüyorum. Tahvil faizlerine neredeyse başa baş. Yani burada şunu tercih etmeniz gerekiyor Amerika için artık. E, yani riskli bir e, üründe yani ortalamada yüzde dört buçuk, yüzde beş getiri mi, yoksa zaten hali hazırda e, tahvilden alacağınız yüzde beş mi derseniz de bu kafa karışıklığının geldiği noktadayız ki nereden baksanız iki bin yirmiden sonra ilk defa böyle bir e, getiri çakışması mı oldu diyeyim, getirinin eşitlenmesi noktasına geldik. Hal böyleyken de ki faizlerin uzun bir süre daha e, Fed için konuşuyorum, yüksek kalması bekleniyor. Hal böyleyken de yani faizde mi kalalım e, yoksa hisse senetlerine devam mı edelim sorusu Amerika tarafında tam da sorulacak noktada ve yavaş yavaş sanki faizlere doğru bir, tahvillere doğru bir eğilim burada söz konusu olacak ve bu muhtemelen de önümüzdeki yılın ortasına kadar da devam edecek. Çünkü e, hep böyle beklenti artık şey, tamam Fed faiz artırmayacak ama önümüzdeki yıl şunu tartışacağız. Faizler ne kadar süre bu seviyelerde kalacak? Bunu tartışmaya başlayacağız. Bu da muhtemelen belki finansalları çok baskılamayacak ama e, yatırımcı tercihini hisse senedinden bu tarafa doğru alacak gibi.
Evet, biraz da emtiayı konuşalım istersen. Çünkü hani orada da e, bu yılın teması biraz e, özellikle sonlara doğru yavaşlayan Çin ve işte emtia fiyatlarının buna bağlı olarak baskı altında kalması oldu.
Hı hı.
Bir taraftan işte hani daha güvercin olmasını beklediğimiz Fed daha şahinleşti. Yine bu e, emtia fiyatlarını baskıladığı gibi duruyor.
Hı hı.
Ve şu anda böyle tam bir dönüm noktası gibi. Altın fiyatları jeopolitik gelişmeler e, katkısıyla diyelim yükseldi. beş ayın en yüksek seviyelerine geldiğini gördük. E, şu anda spot altın bin dokuz yüz altmış altı dolarda. Ne dersin hani oradaki beklentiler nasıl? Şöyle bir e, altına dair beklentileri nasıl ki içeride de gram altın e, bugün yeni bir e, tarihi rekora imza attı.
Hı hı. Yani jeopolitik riskleri çok konuşmuyor olsaydık Yani işte geçtiğimiz yayınlarda böyle bin sekiz yüz yetmiş seksenler çok güzel bir dip bölgesiydi.
Hı hı.
Hatta bin sekiz yüz ellileri de görmüştü. Yani önümüzdeki yıla ilişkin beklentim hala çok yüksek. Yani bu jeopolitik riskler geride e, kalsa bile en fazla bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz bölgesi çok kuvvetli destek olacak e, bana kalırsa. E, bu da yani ons altındaki geri çekimlerin hala alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini gösteriyor. Sadece kısa vadede biraz e, yani en azından ons altın için konuşacak olursam kısa vadede biraz temkinliyim. Çok fazla long tarafta kalmama niyetindeyim. E, gram altına gelecek olursak da zaten tabii ki bir kur etkisi var. Ee, işte önümüzdeki yıla ilişkin yani dolar T L beklentilerini işte kabaca bugünkü kura yüzde kırk koyduğunuzda işte kırklara falan geldiğini e, varsaysam e, kabaca e, gram altında da yaklaşık bir yüzde otuz yüzde otuz beş en az bir prim konuşuruz ki e, ons altının şu anki seviyelerinden çok fazla geri çekileceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz orada çok kritik destek. E, kur için zaten yukarı yönlü hareket beklentimiz var. E, bu da e, kabaca yani gram altında zaten net bir şekilde yukarı çekecektir.
Evet, gümüş var mı? Gümüşe dair. Çünkü orada da biraz hani e, üretimde kullanıldığı için hani küresel talebe bağlı da hareketler görebiliyoruz zaman zaman.
Ee, hı hı.
Ne dersin?
Gümüş için de şey söyleyebilirim. Yani tabii e, bu risk dönemlerinde değerli metallerin genelinde bir e, yükseliş eğilim var. Hafif böyle bir kısa vade geri çekilme beklentim olur. Belki önümüzdeki yıl Ocak Şubat'a kadar, sonrasında tekrardan bir yukarı eğilim orada bekleyebilirim gümüş tarafında.
Evet.
Hı hı.
Ee, şimdi e, tabii bütün bunları konuşuyoruz. Gelecek hafta Fed'de olacak gözlerimiz. Ee, ve tabii bu haftada Avrupa Merkez Bankası'nı takip ederken son olarak parite beklentini de sorayım. Euro dolar da biraz böyle hani doların ipleri elinde tuttuğu bir dönemden geçerken oradaki beklentiler nasıl?
Hı hı. Senin dediğine tamamen katılıyorum. Tamamen doların hareketi belirleyecek pariteni. Çünkü Euro'yu nerede tutarsanız tutun hep zayıf kalıyor. Franka karşı, sterline karşı zayıf kalıyor. E, gerçi bir dönem sterlin, yani İngiltere'deki o e, politik ve İngiltere Merkez Bankası'nın yaptığı sürprizlerle fazla volatil hareket etti ama ben bir sıfır beşleri artık parite tarafında iyi bir dip olarak görüyorum.
Evet.
Yavaş yavaş bir ona doğru bir hareket, yani bir sıfır dokuz yetmiş bir on kuvvetli bir direnç, oraya doğru bir harekette devam edecektir.
Evet.
Bunu da sağlayan muhtemelen tabii ki dolar ve F E D hareketi olacak.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan bizimle beraberdi. Şimdi BloombergHT Araştırma Analisti Çağlar Kozukluoğlu bizimle birlikte olacak.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Çağlar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Reyhan.
Evet, şimdi borsa tarafına baktığımız zaman primler şu saatlerde yüzde ikiyi aşmış durumda ve sekiz bine doğru yeniden bir yolculuk olduğunu görüyoruz. Ne dersin, hani kritik seviyeydi sekiz bin, onun altına gerilememesi ve gerilediği takdirde satışların hızlanabileceğine dair beklentiler vardı. Burada bu tepki alımları biraz daha hikayeyi farklı bir noktaya mı çevirdi? Ne dersin?
Reyhan, aslında yazın ortasına geri dönsek, hatta Temmuz'dan sonraki haftalara baksak, özellikle Borsa İstanbul'da BIST yüz için sene sonu hedefler dokuz bin on binin de ötesine geçmişti. Hatta şu anda da halen bu noktada tahmin anlamında o taraflarda olanlar var halen. Tabii ki yılın sonuna daha çok uzun vakit var. Özellikle işlem günleri bazıyla bakacak olursak bu tablo bizim sekiz bin beş yüzden yedi bin beş yüzlere çekilip buradan tekrar geri döndüğümüz bu kısa zaman dilimiyle hemen buna bakılarak açıklanacak bir şey değil. Ama yaz ortasından bugüne kadar en çok tereddütte bırakan konu akıllara özellikle yılın ilk altı ayını geçir, getiriyor. Bu noktada dünyada belki yapay zeka ve teknoloji hisselerinin yükseldiği süreçte bizim dünyadan kopuk olarak iki bin yirmi birin sonundan neredeyse bu yılın başına kadar ödünsüz diyebileceğimiz bir zaman diliminde borsadaki yükselişe alışmamız yatıyordu. Ama Türkiye'nin kendi içerisindeki haber başlıkları, bununla beraber hisse senedi piyasasında direkt olarak halen kağıtların ucuz olması yorumuna karşın bir nevi yatırımcı sayılarını da takip eder vaziyetteyiz. Artık bu yükselişin bir sonunun olup olmayacağına dair tartışmalar ister istemez bu zaman diliminden sonra tekrar yılın sonunda böyle bir durumla karşılaşıldığında yine akıllara aynı soru işaretlerini getiriyor. İlk önce bir kısa vadedeki görünüme bakalım. Çünkü geçtiğimiz hafta aslında o sekiz bin beş yüzden uzaklaşmayı belirginleştirmiştik. Şurada yirmi Ocak kapanışında Reyhan sona doğru Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksinin yedi bin beş yüzün altını test ettiğini görmüştük ama hafta yedi bin beş yüz on puanda, yani ciddi anlamda sembolik olarak da bakıldığında yedi bin beş yüzün sınırında sona ermişti. Yeni haftaya düşüşle başlamıştık aslında. Dünün grafiğine baktığımızda o kapattığımız noktanın bir miktar üstünde, ilk baştaki açılış rakamından gerilendikten sonra yedi bin beş yüz yirmilerde olduğunu görüyoruz ama dünkü kapanışımız yedi bin yedi yüz altmış puanda. Bu da belki de yine sembolik olarak düşünüldüğünde yedi bin yedi yüz elli puanın çok kısıtlı da olsa üzerinde sonuçlanmıştı. Bugün itibariyle şu saatlere kadar, şu saniyelere kadar dalgalanma olsa da tekrar o sekiz bin sınırına geldiğimizi görüyoruz ve şu an itibariyle Reyhan Bankacılık endeksinde yüzde üç buçuğa yakın kabaca yukarı yönde bir seyir izliyoruz. Pozitif ayrışanların başında bankacılık endeksini görüyorum. Sanayi endekste yüzde iki virgül otuz sekizlik yukarı yönde bir seyir var. BIST yüz yüzde iki şu anda yükselişi bir miktar aşmış vaziyette, yüzde iki virgül sıfır altılık yukarı yöndeki hareketiyle. BIST otuzda ise yüzde bir virgül seksen beşlik yukarı yönde hareketi izliyoruz. Ama şurada belirttiğimiz üzere Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta, hatta ondan önceki birkaç haftadan itibaren dalgalı, daha çok satışa yaklaşan o e, tablosunu değiştirmiş vaziyette. Peki küresel tarafta ne değişti? Aslında e, kapanışa doğrularda an ve an o günlük e, gün sonu tabloyu güncelledik araştırma masasında. Bugün yine dolar endeksi yüz altı seviyesinin altında. Euro dolar paritesi bir sıfır beşlerden bir sıfır altılara geldi. Ama şu iki üç haftanın herhalde petrolle beraber Reyhan e, değişimlerinde dikkat çeken iki unsuru var. Biri ons altın, biri ons gümüş. Nitekim bugün gram altına da bakarsak eğer artık bin yedi yüz seksen T L'leri telaffuz ediyoruz. Ben birkaç hafta önce akıllı parada yavaş yavaş bin sekiz yüz T L'leri telaffuz etmeye başlayacağız demiştim. Şu anda bin yedi yüz yetmiş beş T L'deyiz ama ons altının bin dokuz yüz seksen dolarları gördüğünü açıkçası izlemiştik. Gümüşün tekrar yirmi üç doların üzerine geldiğini izlemiştik. Burada bir miktar gerileme var. Şu anda ons altın bin dokuz yüz altmış altı, gümüşte yirmi iki virgül seksen altı dolar civarında ama dolar endeksinde hem spotta hem de Bloomberg dolar endeksinde gördüğümüz o yatay aşağı yönlü seyir bu taraftaki gelişmeleri de öne çıkardı. Gün boyu birçok arkadaşımız tekrar etti. Tahmin ediyorum sen de on yıllıklarda, A B D on yıllıkları da yüzde dört virgül seksen beşlere kadar yüzde beşin üzerini gördükten sonra gelmiş vaziyette. Yani haftanın ortasında bir miktarda içeride de dışarıda da ılımlı girdik. Bakalım sonu nasıl olacak?
Çağlar, çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Seans ortasında noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.